Merhaba. Hoppala. Çocuklar, bugün şey yapacağız. Yapacağız. Basketbol oynayacağız. Orada ya daha yeni futbol oynamadık mı? Ya boş ver sen. Gelin bakalım çocuklar. Al bakalım. Hop hop hop. Bak şimdi hocam. Hop gole bak. Adamım be. Hop hop hop. Hoppala. Gol. Evet siyasi be. Hoppala. Lan. Hadi be. Kaçırdım ya. Az kalmıştı. Hop hop hop. At. Gol. Gol. Hop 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 hop. Lan. Az salak ya. Oğlum her zaman da bana kafama atlasam olmaz mı? Hop parkur style. Bravo. Aferin.